Ve Halkın Yükseliş Partisi Genel Başkanı Yaşar Nuri Öztürk, hoş geldiniz.
Sağ ol, mersi, yükselişi bir iyi koyacak.
Evet, halkın yükselişi.
Yükselişi hemen, evet,
Ben de onu soracaktım zaten.
Herkes yükseliş diyor, iyiyi yok ediyorlar.
niye öyle değil?
Evet, öğreneceğiz demek ki hocam.
İyi önemli.
Anlam da bozuluyor aslında, doğru. Halkın Yükselişi
Yani
Halkın Yükseliş
Partisi.
evet.
diye bir şey, halk yükseliş. Neyse, Halkın Yükselişi Partisi.
Evet.
Sayın hocam şöyle soralım. Şimdi bir şekilde gündemde olan 6-7 parti var ama onun dışında yaklaşık 42-43 parti biliyoruz.
Seçime giren 20 tane
Seçime giren de bunlardan 20'si giriyor, diğerleri giremiyor.
pusulada yer alır.
Pusula. Şimdi sizin de amacınız pusulada yer almak tahmin ediyorum. Nereden doğdu Yaşar Nuri Öztürk'ün bir parti kurma ihtiyacı?
Evet. Bu Türkiye'nin benim gibilerin siyasete girmesini gerektirecek bir noktaya gelmesinden doğdu.
Hı hı.
Bu ne demek? Biraz önce arkadaşlarla kuliste konuşuyorduk. Yine onlar da hem tereddüt hem de takdirlerini ifade babında dediler ki siz hiç yalan söylememekle, her şeyi açık ve evirip çevirmeden, ıvırıp kıvırmadan söylemenizle tanınmış bir insansınız.
Net olarak söylemek.
Mesela gençler ve hanımlar bu bakımdan çok sizi tutuyor ama siyasi kurtlar bundan rahatsız oluyorlar falan. Dedim olsun, önemli olan Türkiye'nin bundan rahatsız olmaması. Şimdi özetleyelim. Türkiye çok zor bir durumdadır.
Hı hı.
Türkiye'de siyaset, yani ülkenin yönetimi ve kaderinin iyiye ve güzele götürülmesi demek olan siyaset kirletildiği, itibardan düşürüldüğü, çok ağır tabirler kullanmak istemiyorum, berbat edildiği ve güveni kaybettiği için
Bu hafif hali yani.
Şimdi parti başkanı
<laughs> Tabirlerin hafif hali mi diyorsunuz?
ama halkın, yani
olarak buna hakkınız var artık.
Var artık.
Normalde öğretim üyesi olarak bunlara derdi ki aa niye söylüyor, ama parti başkanı olarak.
halkın, evet, ama o zaman da söylüyordum da başka başka bir bağlamda söylüyordum.
Söylüyordu, evet.
Şimdi siyaset bu hale getirildi mi, ülkenin hangi ülke olursa olsun en değerli, en birikimli, en erdemli insanları, yani ülkeye boyut yükselttirecek insanları bundan kaçar. Ya ben de buraya bulaşırsam benim de adım çıkar falan gibi. Bakın böyle adı çıkar diyorlar insanın. Ya bu ne adı çıkar? Bu cinayet çetesi mi? Uyuşturucu çetesi mi? Ne demek adı çıkar? Ve mesela bana gelen eleştiriler, hocam siz bunca yıl bizim gözümüzün nuru, başımızın tacı bir adamsın. Senin burada ne işin var diyor adam. Biz bunları anlatana kadar Türkiye'de bir uçtan bir uca Anadolu'yu belki 20 defa turladık. Daha turlayacağız.
Hı hı.
Çünkü vatandaş, ben siyasete niye girerim? Şunun için girerim.
Benim gibi siyasete bu kirliliği yüzünden girmemiş ve birikimini ülkenin hayrına, ülkenin yararına seferber etmemiş adamların artık girmemesi halinde Türkiye çok kötü bir yere gider. Onun için Türkiye nereye gidiyor bakın.
Nereye gidiyor Türkiye?
Türkiye bugün dışarıdan yönetilen bir ülke konumuna getirilmiş. Bu Türkiye'yi nereye götürür? Türkiye'nin bağımsızlığını, birliğini, bütünlüğünü, dirliğini parçalar. Bunun sonucu ne olur? Bunun sonucu 1 milyon kilometre kare toprak, 75 milyon nüfuslu dev gibi bir ülkenin altı üstü nimet dolu. Madenlerinden, sularından, güneşinden, etinden, sütünden, balığından her şeyine kadar dört mevsiminin yaşandığı bir ülke. Bunun nimetlerini Türkiye'deki insanlar değil dışarıdan birileri yer içer. Bize de onlara uşak gibi hizmet etmek kalır. Türkiye'yi buraya götürmemeleri için Türkiye'nin erdemli ama bilgili, birikimli insanların siyasette yer almaları lazım. Ben Halkın Yükselişi Partisi'ni başına bizzat kendim geçerek bu düşüncelerle kurdum ve milletimize bu teklifi götürüyoruz. Bunun daha ötesi de yoktur.
Bir sözünüz var. Hem Allah hem Atatürk demişsiniz. Şu anki yönetimde ya Allah ya Atatürk durumunda mıyız? Vahdettin konuşuluyor demişsiniz. Niye Vahdettin konuşuluyor?
Şimdi bakın o bir hıyanet söylemidir. Yani ya Atatürk ya din. Bu esasında Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngiliz gizli servisi başta olmak üzere Batı'nın Türkiye'nin büyümesini engellemek isteyen güçleri tarafından oluşturulmuş sloganlardır. Yani siz Müslüman bir milletsiniz. Atatürk de sizi Batı'ya filan yaklaştırdı, dininizden uzaklaştırdı gibi bir imaj yayarak. Peki o zaman siz niye Atatürk'e karşısınız? O zaman Atatürk'ü göklere çıkarın. O zaman niye Avrupa Birliği bize Atatürk'ten vazgeçin ki işimizi alalım sizi diyor. Bunlar doğru, bunlar samimi değil.
Mümkün mü böyle bir şey?
Bunlar Türkiye'nin İslam dünyasındaki farklılığının kaynağını kurutmak istiyorlar. O kaynak nedir? Atatürk mirasıdır.
Laik bir cumhuriyet.
Evet odur. Yani ilkeden konuşursanız laiklik, kişiden konuşursanız Atatürk. Tabii biz burada kişi perest filan değiliz. Atatürk'ün getirdiği aydınlık mirastır bizim için önemli olan. Bakın 11 Eylül'ü yaşayan dünya Atatürk'ün getirdiği ışığın yaptığı işin ne demek olduğunu anladı. Sizi model göstereceğiz biz dünyaya. Ne modelliğimizin arkasında ne var? Ben soruyorum size. Petrolümüz mü var?
Hayır. Ne var bizim yani biz niçin her şeye rağmen İslam dünyasına model gösterileceğiz? Vazgeçilmez bir ülkeyiz. O Atatürk mirası var. Ama başka bir şey daha var. Bu ülkenin altında el değmemiş kız oğlan kız bir yığın nimet var, kaynak var.
Belki de ondan böyle gidiyor.
Bu kaynaklara göz dikmişler. Şimdi aslında bu 1000 yıllık bir hesaplaşmanın rövanşının alınması gayesiyle sergileniyor.
Gerek.
Dolayısıyla bizim Türkiye'nin 70 milyonunu sahip olduğu nimetlerin farkına vardırmak ve kendisini bu nimetlerden uzaklaştırmak üzere oynanan oyunun farkına vardırmak ve Türkiye'nin çözülmeyecek hiçbir işi olmadığını göstermek, bunun için millete güvenen, rejimle kavgalı olmayan, devleti Kur'an'la ve iradesiyle kavgalı olmayan, çağla kavgalı olmayan, bakın nitelikler bunlar. Bir yönetim lazımdır.
Bunu biz vaat ediyoruz diyorsunuz.
Biz bunu vaat ediyoruz ve tabii bu arada bizim Orta Doğu coğrafyasına da büyük çıkışlar getirecek, Orta Doğu coğrafyası benim 40 yıllık uzmanlığım olan bir alandır.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Şimdi
Dini, dili, tarihi, felsefesi. Bu coğrafyanın sıkıntılarını da bilmeden Türkiye'de politika üretemezsiniz. Biz bunların birikimine de sahip bir insan ve kadro sıfatıyla. Ayrıca milletimizin bugüne kadar ürktüğü siyasetteki o ürküntü sebeplerini kadrolarına bulaştırmayan, pırıl pırıl birikimli bir kadroyla ve bugün 58 ilde teşkilatlanmış bir parti olarak bu bir rekordur.
biri olacağız. Bunu anlatacaksınız.
6 ayda.
Hızlı gelişiyorsun.
Ne kadar 6 ayda geliştiniz?
6 ayda rekordur ve içinde ilk defa siyasi partiler tarihimizde kadrolarında, kurucularında, teşkilatlarında %30 ila 45 arasında, ortalama 45'tir aslında, kadın olan bir parti ilk defa.
Kadın var diyeceksin.
Nüfusun %53'ü kadın, siyasette kadınların sayısı bugünkü mecliste kaç?
Tek tek.
%1 bile değil, 1,5 herhalde.
3 civarında.
O kadar.
550 kişinin 24'ü kadın, Bakanlar Kurulu'nda bir tane kadın var. İran'da bile bu böyle bir şey yok. Şimdi biz bunu daha kurucular listemizde ilk defa %28'e çıkardık. Teşkilatlanmalarda il başkanı düzeyinde %30 kadın var. Teşkilatların yönetimlerinde ilçe ve il bazında %30 ile 70 ortalama 46 kadın var.
Şimdi
Bunu bizim Millet Meclisi listelerine,
Ne oldu?
kadın deyince buradan türban ve bu şeyle ilgili sorulara
Yok ona değil, ben başka bir şey soracağım.
milletvekili listelerinin de bu düzeye çıkarıldığını düşünün ve bir parlamento düşünün Türkiye'de bugün Dünyanın önüne çıkıyor ve içinde %30 kadın parlamenter var.
Hocam.
Siz bunun, yalnız bunun bile Türkiye'ye dünyada nasıl bir imaj ve yer sağladığını düşünmeniz lazım.
Peki hocam, şimdi şunu biliyoruz. Siz anlatıyorsunuz ama Türkiye'de de siyasal anlamda baktığımızda oy verme davranışının bir gerçeği var. İnsanlar seçim dönemi geldiğinde ne parti şeyi okuyorlar, ne program okuyorlar, ne olduğuna bakıyorlar.
Okumaz.
Hiçbir şekilde yok. Bakıyoruz AKP Müslüman, işte türbanla eşdeğer. DYP işte Kır, AP, ne bileyim Büyük Türkiye geçmişten geliyor. İşte MHP'ye bakıyoruz Türk, Türklük. CHP'ye bakıyoruz Sol Atatürk. Şimdi partiler birer kelimeyle kendilerini anlatıyorlar. Herkese çok kolaycı. Bunlara hiç bakmıyorlar, emin olun. Şimdi ben HYP deyince, yani siz iletişim
Ne diyecek?
Ne denecek?
yapacaksınız artık.
Evet.
Ne ile özdeşleştirecekler?
Söyleyelim.
Hem Allah hem Atatürk gibi aslında bir...
Bizim söylediğimiz iki kelimedir. Bakın biz kendimizi ne solcu, ne sağcı, ne ocu, ne bucu, cu yok bizde.
Cucu yok.
Cucu yok.
Yok, tamam.
Cucu bitti. Cucuyla Türkiye bu hale geldi.
Gel.
Şimdi cucuyu bırakalım, gerçeğe bakalım. <laughs> Biz cucunun değil, gerçeğin partisiyiz. Biz iki şey söylüyoruz.
Bir.
Bir, biz insan merkezliyiz. İki, biz Türkiye'ciyiz.
İnsan ve Türkiye gerçek.
Türkiye'ciliğin içinde soldan da vardır, sağdan da vardır, milliyetçilikten de vardır, hümanizmden de vardır, vardır da vardır. Ve bizim hedef kitlemiz bu sizin saydığınız partiler gibi belli bir kesim değil. Kesim bak, kesim tabiri bence çok kötü bir tabir. Biz Türkiye haritasındaki 75 milyon insanın tümünü kucaklamak istiyoruz.
Peki.
Bir tek kişi bizimle barınamaz ve barışamaz.
O zaman izin verirseniz 3 soru soracağım.
O bir tek kişi nedir?
O bir tek kişi
Türban konuda
O bir tek kişiyi bitir.
kim biliyor musunuz? Bir tek hastalığı olan namussuzlar bizimle beraber olamaz.
barınamaz.
Yani hırsız, hırsız, vurguncu, talancı, hortumcu, insan düşmanı,
Peki. Tamam. Şimdi 3 konudaki
Vatan haini.
vatan hıyaneti var.
görüşünüzü istiyorum. Çünkü 3 konu kesimi de belirleyecek mi acaba? 1. Kürt sorunu. 2. Türban. 3. Avrupa Birliği. 3 konudaki parti görüşünü söylersiniz. Bakalım nasıl yan alacağız?
Sırayla.
Evet.
Üçüncüden başlayayım. Avrupa Birliği diye Türkiye için bir şey kalmamıştır.
Avrupa Birliği.
Bu bir yalan mavi boncuktur, bu bir sanal sevdadır. Avrupalı bize söylenebilecek açıklıkta biz sizi pazar olarak kullanmayı sağlayacak işte imtiyazlı ortaklık dedikleri bu sömürgeciliğin bir başka ifadesidir. Ki Gümrük Birliği ile bunu zaten yapıyorlar. Bunun dışında bizim Avrupa Birliği diye bir meselemiz bitmiştir. Dolayısıyla ben böyle bir şeye, bunun olabileceğine ihtimal vererek milletimi aldatmayı bir düşüklük addederim. Böyle bir şey yoktur. Bu bitti.
Bitti.
Biz şimdi döneceğiz.
Giremeyiz.
Biz nasıl politikalar izleyeceğiz?
Almayacaklar bizi.
Bizim Avrupa'daki değerlerden sarfı nazar etmemiz mümkün değil. Yani Avrupa Birliği'nin alternatifi ne diyorlar? Avrupa Birliği'nin alternatifi yok. Eğer oradaki akıl ve bilim değerlerini kastediyorsan onların alternatifi yok. Onları oradan alacağız.
Peki.
Japonya Avrupa Birliği'ne üye olarak mı bu hale geldi? Soruyorum. Yok.
Biz ayaklarımız üzerinde durarak bunu becerebiliriz.
Şimdi evet efendim, alternatifi adam olmaktır. Zaten Büyük Atatürk bunu muhteşem bir deha ile, zamanüstü bir yakalayışla göstermiştir. Muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkmak. Bu nerede bulursak malımızı oradan alırız. Bugün Avrupa'ya bizim sırt dönmemiz söz konusu değil. Bakın ben Batı düşmanı, marjinal bir adam falan asla değilim. Ve bizim Avrupa ile irtibatımızı kesmemiz diye bir şey söz konusu değil.
Hı hı.
Biz yüzü Avrupa'ya dönük, programımızda aynen böyle ifade edilmiştir. Tarafsız politikalar izleyeceğiz.
Peki. 2.
2.
Türban.
Türban. Bu suni bir meseledir. Türkiye'nin türban diye bir sorunu yok. Türban diye bir sorun yaratarak bundan siyasi çıkar sağlayanların yarattığı yapay bir sorundur bu. Diyeceksiniz ki yapay mapay ama bugün var bir sıkıntı. Sıkıntı diyorum bakın ben buna. Şimdi çok sorun kelimesi kullanılıyor. Kürt sorunu, o sorunu, bu sorunu falan sorunu. Sorun bir tane var Türkiye'de, müsaade ederseniz ona geleceğim. Ama sıkıntılar var. Türban da bir sıkıntıdır. Bu sıkıntıyı kim yarattı? Türban bizim namus meselemizdir diyenler yarattı. Bakın Türkiye'yi nasıl bir gerilime, nasıl bir kavgaya, nasıl bir çekişmeye soktu ve dirliği düzenliği nasıl parçaladılar. Şimdi türban bizim namus sorunumuzdur dediniz mi? Bunu nasıl anladı? Mesela bu hanımefendi ve bunun gibi başını örtmeyenler.
Namussuz.
Bir defa İslam'ın tesettür emrinin başı kapsayıp kapsamadığı bin küsür yıldır tartışılıyor. Ben Müslümanım ve hakikaten hayatımı Müslümanlığın değerlerine göre yaşamayı esas almış bir adamım. Benim eşimin başı açık. Ben İslam'a aykırı mı hareket ediyorum? Yok. Peki kapatan tercihini öyle yapıyor.
Saygı duymak lazım değil mi?
Bu elbette bu iktidarın, bu karşılıklı, bu iktidarın Diyanetten sorumlu devlet bakanı ki ülkemizin en yetkin ilahiyatçılarından biridir.
Herkesin birbirine saygı duyması lazım.
Ne dedi? Bu Kur'an'ın açık emri değil. Bu tercihtir. Ama tercihini bu yönde kullanıyorsa bir insan bunu hırpalamamak lazım.
Tamam.
Tabii ona da saygı duymak.
Üniversiteye girebilecekler mi tercihini o yönde kullanan sizin iktidarınızda?
Şimdi siz şimdi bakın, ne türban namus meselesi oldu mu türban takmayanların namus zaafı var gibi algılanır ve algılanmıştır.
Cevap istiyorum hocam.
İki taraf arasında bir şey yaratılıyor.
Şimdi o cenaze ortada duruyor. Şimdi diyorlar ki AKP bunu çözemedi. Çözemez tabii. Böyle girdiniz mi çözemezsiniz. Bu bir süreçtir. Bunun patlıcan musakka gibi formülü yok. Bana diyorlar sen çözerim dedin. Nasıl çözeceksin?
Formül mü vereceğim yoksa size ev adresimi gidin bulun.
Hocam net cevap. Üniversite iktidarınızda tercihini türbandan yana kullanan kişi girebilecek mi, giremeyecek mi?
Şu söylediğim cenazeler ortadan kalktığı zaman ve o barışın kırılması tamir edildiği zaman elbette ki girecek. Ben şimdi bakın, samimi konuşalım. Ben milletime yalan söylememeyi iman borcu olarak biliyorum. Asla yalan söylemeyeceğiz milletimize.
Tamam. Görüşünüzü koydunuz.
Neye mal olursa olsun.
Hocam süremiz daralıyor.
Söylüyorum, söylüyorum.
Birinciyi de alırsak hakkın...
Şimdi bakın. Bakın bu ben 30 yıl üniversitede 9 yıl dekanlık görev yaptım. Ben size soruyorum. Erbakan, yani siyasal İslamcılık çıkmadan bu ülkede üniversitede başörtüsü sorunu diye bir şey var mıydı?
Yok, akıncılar vardı %1-2 biliyorum.
Başörtüsü diye bir sorun var mıydı? Yoktu. Nereden çıktı bu? İşte bu demin bahsettiğim gibi davranışlarla çıktı. Ülkeyi tedirginliğe, devletle halkın kavgasına götürmek istediler ve bunlar çıktı. Bu kavgaya götüren evvela tinet, sonra tavırlar, bir tinet zihniyet.
Tinet nedir hocam? Ya bilme, zihniyet, anladım.
Sonra da tavırlar, bundan kaynaklanan tavırlar bir ortak anlayışla bertaraf edildiği zaman herkes üniversiteye de başını örterek girecek, bu sıkıntı bitecek.
Bir.
Bunu kim sağlar? Ben tekrar ediyorum burada. Bunu biz yaparız.
Halkın Yükselişi Partisi. Tamam.
Yani dini bilecek, laikliği hırpalamayacak, laikliğe karşı iki yüzlü olmadığını herkes bilecek. Dine karşı iki yüzlü olmadığını herkes bilecek ve ağzından çıkana sadık olduğunu bilecek.
Tamam. Hocam bir çok kısayla, Kürt çok kısa ama çünkü süremiz çok daraldı. Onu da alalım.
Şimdi söyleyeyim, Kürt sorunu, Kürt sorunu değildir onun adı.
Hı hı.
O bir alt başlıktır.
Öyle başbakanımız şey yaptı o yüzden.
Başbakan öyle dedi ama şimdi cenaze yine bunlar devamlı leş bırakıyorlar.
Hı hı.
Ama kim temizleyecek bunları? Ben diyor atayım, başkası temizlesin.
İnşallah.
Kim temizleyecek? Sayın Başbakan bunu diyor veya benzerini arkadan 15 günlük tatillerle yurt dışına çıkıyor. İki uçak.
Yeni Zelanda uzun sürüyor hocam. 2 gün gidiş, 2 gün geliş yapmayın.
Efendim kısa sürse ne yazar?
Bir haftaya gidin. Peki.
Birinden gelip öbürüne gidiyor. <laughs> Türkiye'de olduğunu gören varsa söylesin. Şimdi bakın bunlar doğru şeyler değil. Türkiye'de ana sorunu tespit edelim. Çarşamba günü benim Büyük Millet Meclisi'nde bir basın toplantım var. Önemlidir. Sizi de davet ediyorum gelebilirseniz. Temel sorundur bunun başlığı.
Temel sorun. Hemen nasıl çözeceğiz?
Temel sorun, şimdi sorun, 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 sorun.
Tavrımız ne olacak?
Şimdi bir takım yapay sorunları temel sorunun yerine koyup halk aldatılıyor ve gündem değiştiriliyor. Evet. Esas Türkiye'nin canını yakan gündem ortada yok.
Nedir?
Temel sorun nedir biliyor musunuz? Haçlı tasallutudur.
Hı hı.
Türkiye'de Emperyalist bir haçlı tasallutu var. Buna isterseniz Batı'nın emperyalist sömürgeci tasallutu deyin. Türkiye'nin belini kırarak Türkiye'yi birkaç parçaya bölüp istedikleri şekilde yönetilecek ve sömürülecek bir coğrafyaya dönüştürmek istiyorlar.
Zayıflatmaya çalışıyorlar. Anladım.
Temel sorun budur. Bunun yarattığı iki ana sorun var. Birisi terör sorunudur, işte Kürt sorunu dediğiniz odur. İkincisi de haram sorunudur.
Kimlik.
Yani kravatlı terör sorunudur. O nedir diyeceksiniz. Bunu bu millet yeni benden duyuyor. Türkiye'yi hortumlayan, bankaları soyan, ihaleleri fesada boğan ve Türkiye'nin nimet ambarını 70 milyon nüfusun 65 milyonunun o nimetten faydalanamayacağı hale getiren, tarım kesimini, hayvancılıkla beslenenleri, işçiyi, esnafı perişan eden, yani nimetleri talana maruz bıraktığı için halkı bu nimetlerden yararlanamaz hale getiren, emeğe ihanet eden bir terör daha vardır.
Esas hırsızlar.
Şunu alabilir miyim hocam?
Bu iki terör de esas Haçlı tasallutu dediğimiz ana sorunun dışarıdan kotardığı terörlerdir.
Anladım. Şimdi bu kadar konuşmaların sonrasında diyorum ki amblemdeki bu asma yaprağı neyi ifade ediyor?
Asma yaprağı değil o.
Pardon, ben Allah asma gibi gördüm. Ardıç, özür <laughs> pardon.
Çevir, ters tutuyor. Evet. O çınar yaprağı.
Ardıç nedir? Özür diliyorum. Ben de asma yaprağı gibi gördüm.
<laughs> Dolma asma yaprağını.
<laughs> Özür dilerim. Çınar yaprağı köklülüğü mü vurguluyor? Nedir?
Çınar biliyorsunuz bizim
Yani
Yıkılmaz.
tarihimizde devleti, gücü ve yönetimi ifade eder.
evet.
Şimdi bu çınar yaprağı hem çınar ağacına benzer, senin gibi ters tutmazlarsa.
<laughs>
Tabii ters tutunca işte bakın çınar asma yaprağına dönüyor. Türkiye'de de birçok şeyi ters tuttukları için böyle oluyor.
Anladım.
Düz tutalım.
Düzünden tutun, o
Bu yüzden oluyor.
Çınar yaprağı.
zaman çınar çıkacak.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.